Hepinize merhaba arkadaşlar, ben purpeloyun Y T. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime oynayacağız. Hop, ver bakalım şunu bana. Bugün hardcore çekmeyi düşünüyordum. Ama purpeloyun Y T gelmedi. Ha, tamamdır. Renkleri gördük. Neydi ya? Buydu. Buydu, buydu, buydu. Evet. Ee, kaseti ver. Kaseti tak. Ee, ama benim kollarım yok mu? Ben işler yapıyorum he. Vay. Abi. Hangi tak? Trabzon mu? Futbolcu. Öttürür. Baktı şimdi kaleye. Baktı kaleye purpeloyun Y T. Purple oyun vurdu. Gol. Sü. Baba. Baktı kaleye purpeloyun Y T vurdu ve gol. Çizgide top. Topu son anda kurtardı. Hop. Ver bakalım ona. Oyunun sonuna kadar seni götürmeyi düşünüyorum. Yapabilirsem yapacağım. Bug'a girdi. Çak bakalım beşlik. Hop. Baram. Baram. Baram baram baram. Aha. Bu kim? Bizim buradaki dayılara benziyor lan. Hop. Çak beşlik diyeceğim. Oo. Adamım. Senin de böyle bir şey var mıydı? Ha? Çak bakalım. Hop, yüzüne vurayım. Aç bakalım kapıyı. Yürü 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 yürü.
E sakın tutma. Tamam. Vallahi tutmayacaktım. Nereye gitti lan? Bunu buraya geçirdiysem. Hop. Bunu da böyle yaparsam. Tamam. Elektrik var. Ama bu niye yok? Şurada sanki bir dayı vardı ha? Küçüldün mü lan? Doğruyu söyle. Ha? Bu mu oğlum? Ha? Hangisisin? Korkutma beni çocuk adam. Bak ben çabuk korkarım. Huggy. Gel buraya canım. Huggy? Lan. Oğlum gel lan. Seni buldum. Ayvah. Lan. İyi. Merhaba. Bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne? Merdivenlerden ilgili çıkalım. Bu ne? Yippee. Biu. Aa, kırmızı. Kırmızı buldum. Kırmızı buldum. Ver bakalım buna. Şurada da yeşil var. Ne oluyor chat? Yakala chat, yakala chat. İçeriden telefon sesleri geliyor. Hop. Şu ana kadar iki tane bulduk. Neyden bulduk derseniz gördüm demin ben. Hop ver bakalım bunu. Barım. Barım. Aha kaset. Bu ne? Burada var mı? Ha, burada yok. Nerede olabilir? Burada. Bu ne? Şimdi yarım saat bunu arayacağım. Dur şimdi yukarıdakilere bir bakalım nelerimiz varmış. Aç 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 aç. Evet.
Rich, where are they keeping the Huggy boxes?
Ne konuşuyorsun dayı?
I don't know. I couldn't tell you. Remember when maintenance left him sweep of this place?
Eee şimdi düşme. Ehe.
No.
Lan.
Exactly. Nobody in this stupid company knows what they're doing.
Nereye gidiyorsun?
Oh, I swear I haven't seen a single box in its place since they started flooding the storehouse with orphanage junk.
Bizi sattı.
Right.
I can't even deny on brand.
Nereye gittin lan? Lan. Getir lan bunu. Ver onu, ver ver ver. Lan. Yere niye atıyorsun?
Just hard to be happy about it when manufacturing's on our necks about it.
Etrafı ben temizliyorum. Terbiyesiz makine.
My stupid Huggy boxes!
Rich.
Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun?
You're right.
Ne bağırıyorsun?
You're right. It's it's for the orphan.
Komik.
I just wish there were less.
Pişi nerede bunun?
Any more habitable.
Allah'ım ya. Çok mu komik?
Is that even a word?
Ne bağırıyorsun? Terbiyesizler ya. Hop. Bu ne? Buraya bu. Yanlış oldu. Buraya bu. Burayı da bu. Biz böyle yaptığımız zaman açılıyordu. Türkiye'de böyle işler canım. İhi. Arkamdan biri gelmeyecek değil mi? Çünkü gelirse bağırırım. Bırak beni. Ben bir yere saklanayım. Şimdi arkamdan biri biri gelir. İnli cinli bir yer. Demin oyuncak oradaydı koskocaman. Küçücük oyuncağa dönüştü. Evet. Ne yapıyoruz? Aa! Makine beni götürüyor. Huggy! Adamım! Huggy yardım et. Hmm. Bırak beni pis makine. Nereye gidiyoruz? Aa! Aa! Tamam tamam tamam. Aa, tamam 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 tamam. Tamam tamam. Yeter ki kafama atlama. Hop merhaba. Sıkıştım. İmdat. Anne. Hop. Buraları az çok biliyorum. Çünkü ben burada çalışan bir güvenliyim. Berem. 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 Bak şimdi. İki hareket. Hop. Bu bitti. Kırmızı da oluyormuş. Tamam bak şimdi buradan geçtik. Sıra geldi buraya.
Ya Spider-Man oldum ya. Yemin ediyorum Spider-Man oldum. O kadar da iyi yapmıştım. Kendime güvenmiştim. Aklıma koyduğum her şeyi yapardım. Bu sefer olmadı. Bu sefer maviyle deneyeceğim. Bu oyunun gücünü görelim. Şimdi gitmeden önce hep bunu yapmam lazım. Şunu buraya almam lazım. Çok zor. Ha? Aha. Hop. Şimdi ben bunu buraya değdirdiğim zaman ipim kısalıyor benim, değil mi? Bak hiç zorlamaya gerek yok. Sakince. Aa! Bak. İlk önce seni buradan geçirsem. Yaptım. Elektrik çarptı. Allah'ım. Islak ıslak ellerimle elektrik çarptı. Bırakacak mı beni? Bu ne? Bu ne? Aa! Pis makine seni. Gözün niye bana bakıyor? Beşlik mi istiyorsun? Ha? Al. Gözüne parmağımı sokarım. Bu ne? Ee, hadi ben de gireceğim. Ben de. Oyuncak. Yuppi. Nobody. İngilizcesi olan var mı? Şşş. Gözüm bana bakıyor. Bana bakar. Şşt. Sen sen. İngilizcem var mı lan? Benim İngilizcem yok. Ha, bunu zaten gözler Allah'a emanet. Bu uykusundan yeni kalkmış. Uyuyabilirsin. Ama bunun gözleri hep bende. Oyuncağımı ver. Oyuncağımı yeme. Hayır. Ayıcık bombayı yedi. Sen, senin işin bitti. Ayıcık bombayı ellemeyecektin. Gözüne parmağımı sokacağım.
Gel buraya. Gel. Gel. Ayıcık babamı tükürür. Ayıcık. Kedi. Kedi. Ha ben bunları mı vereceğim şimdi? Kedi geldi, seni vermeyeceğim ben. Kedi. Aldım mı lan ben kediyi? Hayır. Kediyi ver. Ya aldı. Buraya ben kutu çeksem ne olur? Bütün manyaklıklar benim aklıma geliyor. Mesela ben buraya kutu çekeceğim şimdi. Hop. Ver şimdi sen bu kutuyu bana. Ben bu kutuyu buraya çektim ya. Bu buradan gelemeyecek sanırım. Orada karanlık yerler her zaman bir şeylerle dolu. Bir dakika. Hop, iki dakikalık işim vardı. Hop. Çek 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 ustam. Yamuk gidiyorsun sanki. He? Ne dersin adamım? Dikkatli git, dikkatli bak. Yamuk gitme. Eh. Ya yamuk ittirsem daha hızlı gider ya. Bak. Ah. Hop. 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 Takla attırdım be. Ufaktan bir ittirsem. Sen de bir gel. Ben bunu böyle yaparım ama ne olacağını ben de bilmiyorum. Kutuları boşuna vermemişlerdir bence. Şöyle kaçarken zıplayabilirim. Geçti. Geliyor.
Evet, ne bu arkamda var. Gelme. Aa! Eyüzü bile bile. Allah. Dur. Huggy. Dostum. Hayır. Hayır. Huggy. İyi misin? Ve evet, Huggy ile buluşmamız bu kadardı. Ah be Huggy. Özleyeceğiz seni. Unutma bizi kaptan. Huggy kaptan. Huggy kaptan. Sen çok büyüksün kaptan. Huggy kaptan. Benim buradan buraya atlamam nasıl olur acaba? Aha. Huggy hayatta olabilir. Ben bir şey aldım sanki. Aha, kaset almışım. Aç lan. Hep sizin yüzünüzden.
In relation. One zero zero.
Ekranı göster.
The prototype. And cooperation is evident skill set, as well as the other experiments of his type.
Ha, korkak. Özlek.
Though still missing, are no doubt in relation to him.
Huggy benim dostum. Hepsi senin suçun.
Absence was a flaw in the scientific, which should have under no circumstances left unaccounted for.
Bambu.
Why I'm making this log, so that the same mistake twice.
Selamun aleyküm.
Your experiments will need to be contained, disposed of in a secure.
Merhabalar. Yok mu?
I'm not worried about my one breakthrough. We must forge onward.
Huggy özleyeceğim seni adamım.
Those who are beneath, stand it or not.
Oha.
End of.
Pı. Ninni sesi mi?
Aa, oyuncak bebek. Aa, tatlı bebek, tatlı bebek.
You helped me my case.
Anlaşabiliriz. İngilizce yok abla. Aa, bitti. Bitti. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Ben kaçar.